Buna rağmen Türkiye hep fedakarlık yapsın, taviz versin. Şimdi Türkiye Almanya Avrupa Birliği ilişkilerinde biz her zaman üzerimize düşeni yaptık. Yeri geldi fazlasını yaptık. Ama karşılığını aldık mı? Hayır, almadık. Göç mutabakatında üzerimize düşeni yaptık mı? Yaptık. Peki karşılığında Avrupa Birliği sözünü tuttu mu? Tutmadı. Siz bir gazeteci olarak baştan sona ortak deklarasyonu, açıklamayı okuyun ve ondan sonra siz dürüstçe söylersiniz ki Türkiye'ye büyük bir haksızlık yapılmış. Gümrük Birliği Anlaşması'nın modernizasyonu iki tarafın da yararına mı? Yararına. Peki bir gelişme oldu mu? Hayır, olmadı. Neden? Türkiye'yi cezalandırma. Tüm bunlara rağmen yeni e, oluşan e, Avrupa Birliği liderliğiyle e, ve yönetimle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bizler iyi bir diyalog mekanizması oluşturduk. Fakat biz şuna karşıyız. Yani iyi diyalog için, ilişkileri düzeltmek için Avrupa Birliği'nin Yunanistan adına e, tüm şartları kabul etsin anlayışına karşıyız biz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Peki Türkiye'nin ve Türk milletinin çıkarları ne olacak? Avrupa Birliği ile iyi ilişkilerimizin ne kadar netice getireceğinin garantisi ne? Veya getirse bile benim Doğu Akdeniz'de en temel haklarımdan sürekli vazgeçmem ya da Yunanistan'ın dayatmalarını kabul etmem mümkün değil. Bu mümkün olmaz. Nedir şimdi? Efendim Avrupa Birliği ile ilişkileri biraz daha düzeltmek için bu şartları kabul edin. Ya da Avrupa Birliği'nden gelecek bir açıklama, Türkiye'ye karşı bir açıklama ya da yaptırım olmaması için bunları kabul edin demek, her şeyden önce Türkiye'yi tanımamak demek. Yani bizim böyle dayatmaları kabul etmemiz hiçbir zaman mümkün olmadı. Bugün de mümkün olmaz. Doğu Akdeniz'deki tüm bu haklarımdan ben nasıl vazgeçerim? Belki Avrupa Birliği ile biraz daha pozitif ortam oluşacak diye. Avrupa Birliği Yunanistan'a da aynı şeyleri söylerse ve Yunanistan'a da aynı eleştirileri yaparsa, örneğin bu Mısır'la yaptığı anlaşmayla ilgili Avrupa Birliği'nin ya da bu arada arabuluculuk yapan Almanya'nın Yunanistan'ı eleştiren herhangi bir açıklamasını görmedik. Ama Almanya Dışişleri Bakanlığı bizim yine Yunanistan'ın e, engellemesi sebebiyle o bölgedeki çalışmamızı, çalışmamızı tamamlamak için uzattığımız Navtex ile ilgili açıklamalar yaptılar. Yani burada dürüst olmaya çalışıyor ama her şartla mümkün olmadığını biraz önce söyledim. Dolayısıyla burada bizim yani Avrupa Birliği'nden beklentimiz dürüst bir arabulucu olmasıdır. Yani biraz böyle havuç, yani ilişkiler daha iyi olur ya da biraz, biraz sopa göstermek, yani yaptırım olur ya da sert açıklama gelir gibi e, yöntemlerle e, Türkiye tüm haklarından Doğu Akdeniz'de vazgeçsin demek gerçekçi bir yaklaşım değil. Önce bir çözüme gidebilmemiz için gerçekçi olmamız lazım. Türkiye'nin gerçekleri ve bölgenin gerçeklerini çok iyi bilmemiz lazım. Yunanistan hangi uluslararası hukuka dayanarak Bu on kilometrelik ada için kırk bin kilometre karelik, yani dört bin katı daha fazla münhasır ekonomik bölge ya da kıta sahanlığı talebinde bulunuyor. Yunanistan'ın e, Libya ile imzaladığı, özür dilerim, İtalya ile imzaladığı anlaşmada bu var mı? Mısır'la anlaş-, imzaladığı anlaşmada da bu yok. Ve diğer ülkelerin Libya ile Malta'nın, yine Fransa ile İngiltere'nin imzaladığı anlaşmalarda da baktığınız zaman böyle bir şey yok. Dolayısıyla biz tabii ki e, uluslararası hukuka e, inanırız ama Yunanistan'ın e, uluslararası hukuk kurallarını belirlemesine de müsaade etmeyiz. Dolayısıyla Yunanistan'ın bu sabah bugünkü ortak basın açıklamasında sarf ettiği sözler de çok ilginçtir, manidardır. Ve ben Yunanistan'a şu şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Daha önce de tavsiyelerimizi kendileriyle samimi bir şekilde paylaştık. Bu şımarıklıktan vazgeçin. O ön koşulsuz ve tam A B desteğiyle böyle söylüyorsunuz. Olmadığı zaman da o ülkelerde suçluyorsunuz. Ee, bir yere varılamayacağını artık anlamanız lazım. Hele hele bazı ülkelerin dolduruşuna gelerek kendinizi risk atmayın. Yani yok işte haklarımızı savunacağız, yok burada tatbikat yapacağız gibi açıklamalarda bulunursanız ya da yanlış adımlar atarsanız bu sefer elimizden bir kaza çıkmaz. Gereği neyse onu tereddütsüz bir şekilde yaparız. O yüzden bu ülkelerin dolduruşuna da gelmeyin ve aklı selim bir şekilde e, hareket edin. Ve biz her zaman şunu da söylüyoruz. Biz diyaloğa varız. Cumhurbaşkanımız da söyledi. Bugün Heiko Maas'a da söyledi. Biz bu konuları konuşmaya varız. Ee, Doğu Akdeniz'in etrafındaki tüm ülkelerle Rum kesimi hariç, onlar önce e, Kıbrıs Türk e, halkıyla, Kıbrıs Türk tarafıyla muhatap olmak zorundalar hakça gelir paylaşımı için. Ama tüm ülkelerle e, görüşmeye, oturup konuşmaya ve de hakça paylaşım için müzakere etmeye varız. Ama bunun için kimse Türkiye'ye ön koşul getirmesin. Hele hele Yunanistan'ın belirlediği ön koşullarla bu iş olmaz. Biz e, Yunan, e, Almanya'nın girişimi sayesinde biraz önce jest yaptığımızı söyledik. Ne yaptık? Faaliyetlerimizi, Oruç Reis'in faaliyetlerini diplomasiye bir fırsat vermek için belli bir süreliğine durdurduk. Bizzat Sayın Merkel rica etti. Ve daha sonra Almanya'nın yine desteğiyle, çabalarıyla danışmanlar düzeyinde bir araya gelindi Berlin'de. Ve daha sonra biz iki Dışişleri Bakanlığı olarak e, İstikşafi görüşmelerin başlaması, yine siyasi istişarelerin başlaması, askerler arasında güven arttırıcı önlemler toplantıları, toplantılarına başlanması ve de Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısının yapılması konusunda ortak bir açıklama yapmaya hazırlanmıştık. Ve bu açıklamayı Cuma gün yedi Ağustos'ta yapacaktık. Tam bu açıklamaya saatler kala Yunanistan gitti ve e, Mısır'la bu anlaşmayı imzaladı. Yani samimi olmadığını, diyaloğa hazır olmadığını, dürüst olmadığını kimseye de bilgi vermeden, bu konularda ara buluculuk yapan Almanya'ya da izin vermeden gitti bu anlaşmayı imzaladı. Herkes şok oldu. Yani yüksek temsilci Borrell'le Malta'da beraberdik. Hayko'yu oradan aradım. Aynı şekilde İbrahim Bey Hakır'ı aradı. Hiç kimsenin de haberi yok. Yani bunlar Avrupa Birliği tarafından da mektuplarımıza da söyledik. Herkes tarafından bilinsin kim samimi, kim değil, kim diyalog istiyor, kim istemiyor. Böyle bir durumda Türkiye'yi de diyalog istemeyen ülke konumuna sokmaya da kimse çalışmasın. Bu duygularla bir kere daha söylemek istiyorum. Türkiye hakça paylaşım için herkesle görüşmeye hazırdır. Ön koşulsuz bir şekilde her Doğu Akdeniz'in etrafında Yunanistan'la da her zaman diyalogtan yana olmuştur. Sorunları e, çatışmayla değil, e, yine diyalog ve e, diplomasiyle çözme tarafında olmuştur. O nedenledir ki biraz önce bahsettiğim istikşafi görüşmeler dahil mekanizmaları aramızda oluşturduk. Geçmişte de bu konularda yakınlaşmalar da oldu, iyi gelişmeler de olmuştu. Ama sadece Mitsotakis döneminde değil, maalesef Çipras döneminde de bu istikşafi görüşmeleri onların yanaşmaması sebebiyle de gerçekleştiremedik. Defalarca ısrarca söyledi, ısrarla söyledik.